Fadime ablay, Fadime ablay, bizim evimiz yandı. Bizim cenazemiz oluştu Fadime ablay, Fadime ablay. Sen bu cenazenin kalkmasından önce yangın söndürülürken dam başınızda kiremitler kırılmış da kırık kiremit parası istiyorsun. Fadime ablay, Fadime ablay, bu senin yaptığın insanlığa sığar mı? Fadime ablay, benim babam pulluk üzerinden kuş gibi süzülmüş Fadime ablam. Fadime ablam, benim babam, evim yandı. Evim yandı, ben şimdi nerede kalacağım? Nerede kalacağım düşüncesiyle öldü ya benim babam, benim babam, benim babam öldü, sen kiremitlerin peşindesin Fadime abla.